Sayın seyirciler, şimdi Ankara'ya döneceğiz. yirmi dört muhabiri Burak Alganatay'ın canlı yayın konuğu Keçiören Belediye Başkanı Mustafa Ak. Çanakkale Zaferi'nin yüz birinci yılı kapsamında düzenlenen etkinlikleri paylaşacaklar. Dönelim ve Burak Alganatay'a soralım bu anlamlı etkinliklerin içeriğini. Burak Alganatay.
Evet, Çanakkale Savaşı'nın yüz birinci yılı münasebetiyle Ankara'da Keçiören Belediyesi tarafından Çanakkale anıtının bir benzeri buraya yapıldı. Birazdan arkamızda çok güzel bir tiyatro gösterisi yapılacak. Çok önemli de bir konuğumuz var. Keçiören Belediye Başkanı Mustafa Ak bizlerle olacağız, olacak. Biz kendisiyle sohbet ederken bir yandan da kameraman arkadaşım Hakan Aykaç size arka tarafta yaşanan e, tiyatro gösterisini de canlı yayında izleyicilerimize aktarmış olacak. Mustafa Bey, öncelikle hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Çok önemli bir e, anıtın açılışı yapıldı gerçekten. Evet. Geçtiğimiz, geride bıraktığımız salı günü yanılmıyorsam açılışı gerçekleştirilmişti. E, neler söylemek istersiniz? Dilerseniz anıtla ilgili biraz bilgi verelim vatandaşlara.
Evet, iki bin on beş yılı Çanakkale Zaferi'nin, Çanakkale Destanı'nın yüzüncü yılıydı. Biz yılın yüzüncü yıl münasebetiyle e, bu e, Çanakkale'nin, e, Çanakkale ruhunun e, Keçiören'de yaşaması ve hatırlanması adına ve oradaki şühedanın, şühedaya birazcık minnettarlığımızı göstermek adına bir anıt yapma fikri ortaya çıktı ve bu e, fikrimizi gerçekleştirdik. E, geçen salı günü de e, yüz birinci yılında da açılma, açılışını yapma imkanına kavuşmuş olduk ve açılışını gerçekleştirdik. Burası Kartaltepe Kent Ormanı'nın içerisinde olan bir yer e, ve ormanlık bir alanın içerisinde adeta Çanakkale'ye gelmişçesine bir hava burada oluşuyor ve aynı zamanda orada Çanakkale'de e, unutulmaz sahneleri var Çanakkale'nin. O sahneleri de burada canlandırıyoruz ve insanlar bu canlandırmaları da izliyorlar. E, Seyit Onbaşı'yı izliyorlar, Anafartalar'da Atatürk'ü izliyorlar, e, Sıhhiye Çadırı'nda neler yaşandığını onları izliyorlar.
Gençleri görüyoruz bu arada. Bir yandan tabii arkada görüntüler de veriliyor. Daha çok çocukların ilgisi herhalde çok fazla.
Özellikle öğrencilerimizi yoğun bir şekilde buraya getirdik ve getirmede devam ediyoruz. Ee, tabii ki çocuklar çok heyecanlı ve çok buraya gördükleri zaman gerçekten etkileniyorlar. Bu sahnelerden etkileniyorlar. Zaten bizim de amacımız bu. Çanakkale ruhunun ne kadar önemli bir ruh olduğunu ve onun ne kadar önemli bir savaş olduğunu, bir destan olduğunu bunları hatırlatmamız gerekiyor. Aslında bu Çanakkale ruhu bugün bakımından da önemli bize mesajlar veriyor. O zaman da yine yedi düvele karşı topyekün bir savaş vardı, bir seferberlik vardı ve e, ülkemizin her yanından, dört bir yanından, sadece ülkemizin değil, aynı zamanda gönül coğrafyamızın içerisinde Bosna'dan Bakü'ye kadar, Kafkaslardan e, Bağdat'a kadar, Şam'a kadar birçok bölgeden de e, buraya gelip e, savaştılar, Çanakkale'de savaştılar. İşte o birlik ve beraberliği de vurgulamamız gereken dönemler içerisindeyiz. Bu açıdan da bu canlandırmaların büyük faydası oluyor.
Büyük etkisi oluyor e, ve e, sekiz ayrı sahne burada sergileniyor. Çanakkale anıtını biz yaptıktan sonra Salı günü açılışını gerçekleştirdik. Açılışından itibaren de bu tiyatro gösterileri devam ediyor. Belli bir
Hangi günler efendim olacak tiyatro gösterileri hani gelmek isteyen vatandaşlar için?
Yani yarın son gün olacak. E, çünkü bir haftadır burada zaten bu gerçekleştiriliyor ve e, canlandırmalarla alakalı e, bütün vatandaşlarımız buraya geldiler, izlediler, baktılar. Daha sonra burası sabitlenecek e, ve sürekli ziyaret edilebilen bir yer haline gelecek. üç yüz altmış beş gün boyunca burası ziyarete açık. E, burada gelip e, bu bölgeyi ziyaret edebilirler. Gelip e, burada Çanakkale'yi en azından hatırlayabilirler. E,
Projenin doğuşu nasıl oldu peki? Şimdi Çanakkale'ye gidemeyen vatandaşlar Ankara'ya gelip benzer anıtta, yani neredeyse birebir yapılmış, biraz daha minyatürünü sadece şahit oluyoruz. E, proje nasıl doğdu peki?
Öncelikle şunu ifade edeyim. Biz iki bin on yılından bu yana, yani yaklaşık altı yıldır e, bu Çanakkale canlandırmalarını gerçekleştiriyorduk Keçiören'de. Aynı zamanda altı yıldır da biz Çanakkale'ye insanları götürüyoruz. E, Her sene düzenli olarak e, insanlarımızı oraya beş altı bin kişiyi gönderiyoruz ve orayı gezdiriyoruz. E, Ama burası tabii büyük bir yer ve herkesi götürme şansımız yok. iki bin on beş yılı hem Çanakkale Destanı'nın hem de Sarıkamış'ın yüzüncü yıllarıydı. Ee, Ankara Milletvekilimiz Sayın Aydın Ünal'ın e, bize bir teklifi olmuştu. Bu yüzüncü yıl nedeniyle bu anıtlaşma, anıtlaştırılsa, Keçiören'de de bunların anıtları yapılsa güzel olur e, diye. Biz de bu fikri çok benimsedik ve oradan çıkarak böyle bir anıtı gerçekleştirdik. Çanakkale anıtının formunda yapmamızın sebebi de çok algıda kolaylık ve e, adeta Çanakkale'yi hemen hatırlatan bir e, anıt. Dolayısıyla e, burada da sanki Çanakkale'ye gitmiş bir havanın oluşmasını istedik. E, oradaki ruhun burada yaşamasını arzu ettik. Bu nedenle Çanakkale anıtının formunda gerçekleştirildi.
Şu an ona
Gece de ışıklandırılıyor burası. E, gece de ayrıca ışıklandırılan ve e, çelik konstrüksiyon cam kaplama bir anıt. E, içinden de ışıklandırılmış bir vaziyette. E, o nedenle her yerden de görülebilen bir yer burası. Keçiören'in e, hakim tepelerinden bir tanesi.
Şu an tabii bir yandan arkada tiyatro gösterisi yayınımızın başında da söylemiştik.
Evet.
Sıhhiyeci bir arkadaşımız Çanakkale Savaşı'nda yaralanan bir askerimize yardımcı oluyor. Az önce de Seyit Onbaşı'yı gördük.
Evet.
Bir destana, destanın yazılmasına yardımcı olan binlerce askerden biriydi Seyit Onbaşı da. Onun o zorluklarla nasıl bir top mermisini o topa yerleştirdiğine yine şahit olduk. Peki ilerleyen zamanlarda yine ne gibi oyunlar sergilenecek? Sık sık buraya vatandaşlar geldiği zaman da tiyatro gösterileri yapılacak mı?
Tabii burası bir etkinlik alanı haline getiriliyor. Bu sadece Çanakkale ile alakalı değil. Diğer bazı e, önemli etkinliklerimizde yapabileceğimiz bir alan olarak kullanacağız burayı. Ama Çanakkale ile alakalı her zaman için bunun hatırlanması ve Çanakkale'de yaşananların e, genç nesillerimize, çocuklarımıza e, aktarılması açısından burada sık sık bu programlar tekrar edilecek.
E, çocuk öğrencilerimiz de özellikle okul öğrencilerimizle yapmış olduğumuz birçok program vardı. Salonlarda yapıyorduk. E, e, Keçiören'in içerisinde muhtelif yerlerde yapıyorduk. Artık burası onun için çok daha ideal bir yer haline gelmiş oldu. Aynı zamanda burası bizim mesire alanımız. Burada e, vatandaşlarımız mesire de yapabiliyor, piknik yapabiliyorlar. E, onlar her hafta sonları geldikleri zaman yürüyüş yapabildikleri, gelip buraya tırmanarak, buraya gelerek e, aynı zamanda Çanakkale'yi e, de ziyaret etmiş olmuş olacaklar. Bu açıdan da bizim için gayet güzel bir e, çalışma oldu. E, arzu ediyoruz ki sadece Keçiören değil, Ankara, Türkiye, farklı yerlerden de buraya gelebilirler. Tabii ki e, Çanakkale'nin verdiği bize çok önemli mesajlar var. Sıhhiye çadırında yaşananlar. Sıhhiye çadırında ne yaşandı? E, doktor, e, oğlu da asker aslında ama karşısına gelen e, böyle e, artık umut olmayan, yani ilaç sarfına e, sarfı olabilecek olan hastaları bir başka yere alıyorlar. E, artık ölümcül bir yara almış e, ve kendi oğlu da ölümcül bir yara almış. Bunu hissettirmiyor ve kendi oğlunu da bir kenara koyuyor. E, ölümünü adeta bekliyorlar. O acıyı, o şeyi bir hissetmek lazım. Burada hissettiriliyor o. Seyit Onbaşı'nın o muazzam e, performansı, o muazzam e, imanı, o gücü, e, o e, yapmış olduğu hareket e, şimdi e, tahayyül dahi edilemiyor. Burada canlandırıldığı zaman o atmosferde neler yapılabileceği, o, o iman gücünün neler yapabileceğini gösteriyor. Aynı şekilde Kınalı Hasan'ın uğurlaması var. Kınalı Hasan biliyorsunuz, e, bunun da hikayesi çok e, acı bir hikaye. E, annesi kınalayarak gönderiyor. Ve e, o kınalamanın neden yapıldığı, çünkü Allah'a kurban olsun diye e, oraya kınalayarak ben gönderdim diye söylüyor. O canlandırılıyor. Bunun yanında çıkartma, e, sahil çıkartması canlandırılıyor. Orada düşman askerini kurtaran Türk askerinin canlandırılması gerçekleştiriliyor ki e, yaralı, e, mola veriliyor savaşa, ara veriliyor ve e, bizim Türk askerimiz gidip o düşman askerinin yarasını alıp kendi siperlerine götürmek için e, müdahale ediyor, alıp götürüp bırakıyor. Bunlar canlandırılıyor. Yani oradaki o ruhun burada e, canlandırılarak çocuklarımıza, nesillerimize verilmesinin çok büyük etkisi var.
Onu sormak istiyorum ben de son soru olarak, tabii yayın akışımız da tamamlanmak üzere. O gençlerin, çocukların e, ilgisi nasıl? Yüzlerindeki ifadeler nasıl?
Muazzam ifadeler var. Çok e, mutlu ve çok e, sevinçli ayrılıyorlar. Bunun yanında gururlu bir şekilde ayrılıyorlar. E, Türk askerinin e, o e, inanılmaz cesaretini, imanını burada şahit oluyorlar. Ama bunun yanında çok değişik olaylar da yaşıyoruz. Düşman askerlerini taşlıyorlar. Yani burada düşman askeri rolündeki çocuklarımızı e, o tiyatro gösterisine rağmen onları taşlıyorlar ve biz zor durdurduk birinde.
Tiyatro gösterisi olmasına rağmen.
Kovalıyorlar yani o askerleri. Çok sinirleniyorlar demek ki veya çok etkileniyorlar o sahnelerden. E, Veliler çok memnun, aileler çok memnun, anne babalar çok teşekkürle geliyorlar. Ayrıca burada bir sergimiz var bizim. Bu sergide de gerçek mermiler, gerçek toplar, gerçek mayınlar e, ve e, Çanakkale'de yaşanmış olan o inanılmaz savaşın izlerini taşıyan aletler, edevatlar, onları da sergiliyoruz. Görüntüler, resimlerle sergileri de yapıyorlar.
Dileyen herkes buraya gelebilir kısacası. Sayın Mustafa Ak, Keçiören Belediye Başkanı, çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir etkinlik. E, dileriz ki insanların da ilgisi e, şu an gördüğümüz kadarıyla ki ilgi de bayağı fazla. Önümüzdeki günlerde de bu e, ilginin devam edeceğini umuduyla tekrar teşekkür ettiğimi belirtmek isterim. Evet, yüz yıllık bir destan, bir ülkenin yeniden doğuşu Çanakkale Savaşı'nın yüz birinci yılı münasebetiyle Keçiören Belediyesi tarafından Ankara'da Çanakkale Anıtı'nın neredeyse birebir kopyası yapıldı ve burada e, yarın son gün, bunu da parantez açmak gerekiyor, tiyatro gösterileri vatandaşları bekliyor. Özellikle gençler, özellikle çocukların buraya getirilmesi ve o destanda yaşanan gerçeklerin tiyatro gösterileri, gösterileri sayesinde çocuklara aktarıldığını da belirtmek isteriz. Konuğumuz vardı, Keçiören Belediye Başkanı Mustafa Ak bizlerleydi ve burada yapılan anıtla ilgili detaylı bilgileri bizlere ulaştırdı diyelim ve sözü şimdilik İstanbul'a bırakalım.
Teşekkür ediyoruz Burak Alganatay sana ve sayın konuğuna. Sayın seyirciler, gün ortasına devam ediyoruz.